B arkasında hücuma başlayacaklar. Yalnız çok iyi bir sarsma var. Görüntülendiler de. Drone gitmeye devam ediyor bu esnada. Yalnız bir oyuncu işaretlendi. Lewis yalnız oraya gelen bir oyuncu var.
Oo, gözünü açamadı.
Gözünü açtığı anda karşısında bir yoru gördü ve Wo0t'un yardımı vardı. Yalnız Sider'dan çıkan bir tane skor var ama Wo0t vurmaya devam ediyor.
Wood.
üçe iki hızlı bir retake denemesi var bu esnada FOKUS tarafından. Hemen site'e yaklaşıyor ama yerleşmeyi başardı. Yine de Heretics ama al0rante geldi, bir headshot çıkarttı.
Oo, Alorante. Uf.
Bu orada ama Fizzy'den gelen skorla beraber artık benjyfishy tek başına.
Sıkışmış pozisyonda. kırk canı var sadece. Alorante'yi vurmayı başardı.
Oy!
Bir ve bire getirdik. Kafesini de kullanıyor. Tekrardan pozisyon değiştirdi ve son anda çıkabildi buradan benjyfishy.
otuz üç can.
Avantaj Benji'de. Fizzy yarıya kadar almak istiyor. Kamerayla birlikte kontrol edecek yerini ve full'e gidemeyecek henüz. Yeri tekrardan belli oldu. Fake verdiği belli.
Oo, görüyor her şey ki.
Bir kez daha peek alacak ama.
Fakat o mesafelerin biraz daraldığı bir nokta.
Oo, bu hücum başlıyor. Drone geldi. Lime üzerine bütün reaksiyonu almak istiyor şu an için ve bubble açıldı. Buraya giremeyeceğinin şu an için farkında ama buradan hala yürümek istiyorlar mı? Dördüncü oyuncu da gelecek gibi. Bu esnada FOKUS farklı bir karar verdi. B'yi bırakmaya başladılar ve A'ya rotasyona gidiyorlar şu an için.
Fake sandılar.
Ve bu fake sanmak belki de doğru bir karar olmadı.
Oy.
Backside'de Wood'dan harika bir entry var. Çok iyi bir giriş. Team Heretics beş ve üçe getirdi roundu. Ve Plant geliyor. Çok avantajlılar.
Ve buradan çıkan bir skor daha var. MiniBoo'dan gelen abisine yardımla beraber son baskısı vermek istiyor. benjyfishy tabii e, geçtiğimiz maçtan alıştık. Bu arada One Way'in arkasından MiniBoo Fizzy'yi yakaladı.
Oo.
Çabuk bir skor, Fizzy yine düşüyor. Biraz evvel de hatırlayacaksın, entry veren isim Fizzy'ydi.
Evet, bonusta mid tarafında düşmüştü. Bu arada yani Breach'in etkinliği gerçekten arttı tabii. Bundan maç öncesinde de biraz bahsettin. Alanlar biraz daraldı. A tarafına biliyorsun önceden iki tane giriş vardı. Biri shop, biri cave. Artık sadece cave, yani shop'tan cave girişi var. Ve direkt bütün alanı alan bir e, Breach stun'ı var aslında başlangıçta. Bunu kullandığını gördük az önce Lewis'in.
Evet.
Gerçekten aslında ikinci initiator olarak da tercih edilme noktasında yani tercih edilebilir. Bu esnada biz bunları konuşurken Wood'dan iki tane güzel burst geldi. Harika headshotlar. dörde iki. Anti bonus roundundan sonra burada da çok rahat gösteriyor Team Heretics.
Evet, al0rante buraya doğru gelecek. Hemen orada smoke'unu da açtı. İki tane de astavuzu var. Sokmayacak içeriye ilk etapta yalnız. otuz beş saniye kala bir tane daha astavuzu olduğunu söyleyelim. Sorun çıkartacak burada al0rante. Ama Wo0t rakibini düşürdü. İki skor yine buldu. Çok iyi iki vuruş multikillerini bir önceki haritada da görmüştük e, temsilcimize karşı. Şimdi oynanabilir bir round bıraktı takım arkadaşına. SEIDER bir ve ikiyi deneyecek.
O geçtiğini düşünmediler.
Oo!
Oo, SEIDER.
Mini Bu'dan
Lewis e, ara ara double door'a bakıyor. Ve Lewis double door'u keserken Kırık tarafında Bu'yu yakaladı. Hemen B'ye bir drone çıkacak bu esnada. B'de hala iki savunma oyuncusu var.
Evet, çabuk kırdı. Drone'u yalnız Wo0t gelmiş tünelde ve headshot'ı gönderdi.
Uf, Wo0t.
Çok keskin başladı. Ve ultisini açtıktan sonra rakibini gördü ve harika bir vuruş daha geldi Wo0t'tan.
Nice. Çok iyi.
Hissediyor şu anda Wo0t ve benjyfishy'nin SEIDER skoruyla beraber bir kez daha dörde iki. Yani bugün gerçekten çok cute gelecekmiş gibi gözüküyor.
Büyük ihtimal bu Vandal'ın et... O side etrafında.
Önden klon gönderildi. Aa, kendisi de gitmiş MiniBoo ama takım arkadaşlarından destek gelmedi hiç.
Evet. Yani Lime yirmi altı canla birlikte yaşamaya devam ediyor bu esnada. Wo0t düştü. Yani RieNs'in ultisi de biraz boşa gitmiş oldu. SEIDER. Onun kırk beş canı var. Biraz sıkışmış durumda ama uf, gelen shock dart kill'e de dönüşebilirdi. Lewis'in yeri çok iyi. benjyfishy burayı kontrol eder mi emin değilim. Sağına bakacak ama off angle çok kuvvetli. Ve Lewis buranın tam olarak kontrol edilmeyeceğini biliyordu. SEIDER'dan ikinci kill.
Ve hiç bu ultiyi kullanmadan bunu yaptılar. Yalnız Lime agresifti. benjyfishy işaretlendikten sonra ve ortada da yalnız RieNs vardı.
Oh.
Onu da Lewis düşürdü. Agresifliği yapan taraf bu kez FOKUS'tu. Yanıtı sert oldu. Heretics tarafına şimdi B'ye doğru gidip, gidip round'u orada bitirmek istiyorlar ve site arkasında SEIDER görüldü. Burada yalnız başına yalnız SEIDER.
Evet, yani rotasyon geliyor. Ee, orada bir fake T P var. Ve oyunu A'ya çevirmek istediler. Yani B'ye bu kadar hani görüntü verdikten sonra rotasyonla buraya yola çıktığını düşünerek A'ya gitmek isteyeceklerdir. Bu arada rotasyonu kesen RieNs. Round'daki ikinci kill'i. Ve durumu tekrar eşitlemek üzere Heretics eğer büyük bir hata yapmazsa Alorante'yi yakalamak üzereydi RieNs bu esnada. Alorante'nin yeşilde olduğunu biliyor. Yani al0rante gider ayak hiç bakmadığı yere bile bir iki mermi gönderip kill alabilen bir oyuncu. Birebir takaslanmış oldu sonunda. Ve SEIDER da turuncu tarafında. Ulti bu esnada Elbow'dan MiniBoo tarafından açıldı. Hemen bir önüne klon bırakacak. İki perdenin arasından geçti. Backside'a move atıyor şu an için. Karşılıklı Yoru ultileri kullanılırken Alorante'den bir tane kill çıkmış. Side'ın önünde. Pozisyon almaya çalışıyor bu esnada, iki tane Yoru'yu görüyoruz. SEIDER Wo0t'u düşürdü ultiyle birlikte MiniBoo iki Yoru'nun düellosunu kazanan isim oldu.
Breach ultisi.
benjyfishy side'da plant almaya çalışacak. Breach ultisi çıkmış bu arada, kimseyi etkiledi mi?
Evet evet backside'a atıldı. Backside'a atıldı. Fizzy'den yalnız RieNs skoru var. Plant geldi. Burada iki oyuncunun canı oldukça az. otuz dokuz ve elli bir ama gelen şok oradan bence Fishy çıkartacak.
Of, MiniBoo.
MiniBoo'dan harika bir vuruş ve benjyfishy Pillar arkasında bir tane daha skor çıkarttı. bir ve bire geliyor durum şimdi. Ve avantaj burada MiniBoo'da. Beklenmeyen pozisyon ama SEIDER yarıya kadar almayı başaracak. Full'e gidiyor.
Çözüyor.
Ve round'u bitirmeyi başarıyor.
Çözüyor. T P, daha doğrusu hani C T'ye göre MiniBoo operatörle midden entry bulmuş. Devamında RieNs'ten bir kill var. Bu yakalandı. Kontrollerini kaybetti ve Double Door'dan gelen pick Lewis'ten hemen takas MiniBoo. Oyuncu üstünlüğü hala Team e, Heretics'in.
Elinde Lime'la Fizzy kalan son iki isim. İkisi de birbirinden çok uzak. Yani ikisinden birinin hani nereye gelirse Heretics iki tane oyuncu düşürmesi lazım ki hani bir ve birde bırakması lazım.
Evet. Aynen öyle. Şimdi Lime. üç oyuncu üzerine doğru geliyor Wood'da. İki flash, bir molly, bir tane de sıfır noktası var. Ve o Lime ilk rakibini yakalamayı başardı.
Çok iyi flash.
Harika bir flash var. İşte o bir ve bir senaryo.
Oo.
Wo0t ve Fizzy arasında. Fizzy'nin paranoyası var. Smoke gelecek. Ve Wo0t'un her şeyi var. Ama Fizzy çok uzakta.
Ama nerede olduğunu bilmiyor. Evet.
Evet.
Ya o kadar geç gelecek ki o bu arada bayağı da hemen kendini gösterdi Fizzy. Önüne T P oldu. Yapabilir.
Aa.
Kesmek istiyorlar. Bu arada A'ya usul usul yürüyen bir Heretics var ve ilk yarının son roundunda ulti kullanıldı. Wo0t çıkacak. Yine bir keşif oku gönderildi oraya doğru. Bu'dan double door kill'i. benjyfishy Lime'i yakalamış. Düşen isimler var. benjyfishy yakalandı. Burada bir isim daha var yine Alorante'nin yanında Fizzy ama önce düşen Fizzy olunca.
Ondaysa işaretlenen Bu'yu gördük. Hemen smoke'unu açtı. Perde de burada. Şimdi Lewis hareketleniyor. Gelen o bu arada evet.
Bu çok dikkatli olması lazım.
Bu oradan çıktı.
Oo, mini bu.
Mini Bu'dan skor var.
Double door basıyor yalnız.
Yalnız Double Door da geldi. Hala site arkasında sağ yattı. RieNs'ten de yardım var. Lewis geldi oraya. İki tane skor çıkarttı ama hala avantaj.
Lewis.
Burada Heretics ve Lewis tek başına kaldı. MiniBoo şov yaptı.
Mini bu.
Bekleyip yine A'da bitirmek isteyecek gibi hücumu ve şimdi geliyor. Hücum buraya doğru. MiniBoo yine T P'sini bıraktı. Lime yalnız.
Oo, RieNs düştü.
SEIDER site arkasında RieNs'i yakalamayı başardı ve Lewis'den de gelen MiniBoo skoruyla beraber round artık sona eriyor diyebiliriz.
Uf, Lewis'ten harika vuruş.
beş ve ikide iki oyuncu Bulldog'larını tabii ki korumayacaklar. Bir sonraki round zaten satın alım gerçekleşecek ve burada silah düşürmeye çalışacaklardır ama FOKUS şu ana kadar çok temiz geçti roundu ve kontrolde.
Ya entry alış şekli çok beklenen bir hareket değil. Zaten hani takımlar burada e, ikinci kontrolörün Omen olmasına pek alışık değil. İkinci kontrolör zaten alışık değil ve bu kutu üzerinden aslında kendine bir off angle yaratmak. Yani bunlar gerçekten hani biraz daha alışkanlık seviyesine gelecek zamanla diye tahmin ediyorum. SEIDER'dan bu arada çok güzel bir vuruş bu üzerinde. benjyfishy her ne kadar takası alsa da hani burada roundu kazanabilme ihtimali yok. Belki yerden o vandalı alıp o rakibinin üzerine doğru gitmek istiyor bu arada. Ayak seslerini muhtemelen duydular. Kaderine terk ettiler onu. benjyfishy rounda veda etti.
Var. Evet.
Şimdi MiniBoo. Burada sarsma beklendi. Double Door da işin içine devreye girdi. O bahsetmiş olduğunuz e, zehir atıldı ve Lime düştü. Yani yirmi beş saniye burada daha da kalabalıklaşıyor. Dördüncü oyuncu da geliyor.
Plant alınacak. Öne çıktı bu arada bu.
Bu.
Yardım eden kimse yok kendisine. Şimdi SEIDER'dan bir kill.
O.
Bir canı var sadece bunun. Teker teker düştü.
Ayakta kalan son oyun.
Heretics oyuncuları nasıl sıkıştılar burada?
İnanılmaz. Bu roundu tek başına üç ve beşe gitti. Ulti var.
Ve
MiniBoo. Ultisiyle beraber infoyu aldı. Bu arada A M'in baskısı var.
Fizzy.
Wo0t ve RieNs'ten gelen skor ve yine bir tane daha vuruyor.
Oo. Wo0t.
Wo0t e, bu sefer durup beklemek ve rakibin fake'li oyununu oyunuyla uğraşmak yerine e, ellerindeki ultiyle beraber hareketi yapan kendileri oldu benjyfishy. Pozisyonu değiştirmek durumunda.
Uf.
al0rante'den harika bir vuruş.
Yalnız yine birebir düello alacak.
Şu, yine yine iki ve dörde geldi durum iki ve beşten. al0rante benjyfishy site'da tek başına. Gele aa pozisyonun ortaya çıkması çok iyi bir senaryo değil tabii ki keşif okuyla beraber ve takım arkadaşı oldukça uzak şu anda.
Ama
Alorante'nin ama yürümeye devam ediyor.
aa, çok iyi move atıyor.
Gelen drone var. al0rante yakın mesafe ve bir skor daha iki ve üç yapar mı yine?
Yapacak, yapacak.
Ayakta kalan son oyun.
al0rante bir tane daha vurdu ama RieNs'ten. Vakitli gelen bir takas ama yine kazanılabilir bir clutch bıraktı takım arkadaşına.
Son otuz saniye.
Lime bir ve iki oynayacak. Zaman aleyhine işlemeye devam ediyor. T P'yi attı bu arada. A'nın yolunu tutacak. İki oyuncu.
Nereden gidecek? Ortayı kesen var.
Kesen var ama bu şu an bu kadar büyük bir risk alacak mı? Hayır, kapalı duruyor.
Almadı.
Elbow'dan döneceğini düşünüyor ve Lime çoktan A'ya gitti.
Aa.
Duymadılar Lime'ı. Plant sonrasında anlayacaklar Lime'ın A'da olduğunu muhtemelen ve Lime
Son on saniye.
Ulti var RieNs'te ama çok uzak.
açığa kurdu. Bir tane flash'ı var. İstediği her yerde pozisyon alabilir.
Spike yerleştirildi.
Flash'ını bu arada çok erken kullanıyor Lime. Double door'a hamle yapacağını düşündürmek istiyor ve bakalım nereye gidecek? Main'den double door'a gitmeye karar verdi. Ulti çıktı bu arada RieNs'ten. Hiçbir şekilde yerini bilmiyor. Bu zaman kaybetmesi anlamına gelecek Heretics'in.
Evet, site arkasını temizlemek istedi ama yani burada Lime'ı bekleyecekler mi?
Main'de bekleyecekler.
Main bekliyorlar. Bu endişe ediyor ama şu an arkasını döndü.
Aa, çekmedi tetiği.
Lime, Lime vurmuyor ilk etapta. Aa, RieNs oraya bakıyor.
Aa!
Lime tetik disiplini göster.
Gelmiş.
Bu Smo, e, Viper ultisinin arkasına doğru yerleşen bir SEIDER var. İçeriye doğru bir tane drone çıkartabilir şu anda. Bir tane asist havuzu mevcut bu için. Breach ultisi bu bundan etkilenecek. Ama bir tane de asist havuzu çıkarttı o esnada. Risk alıyor. RieNs SEIDER'ı düşürmeyi başardı.
Spike B'de düştü.
Bizden gelen bir sarsma. Bu ulti hiçbir şey getirmedi.
Oo.
Buradan gelen skor. Tünel geliyor bu esnada ve
Bir düşman kaldı.
MiniBoo.
Heretics bu hücumu geldi ve bu kontrolde SEIDER'ı düşürmeyi başardı.
Niye geldiler buraya? Aa bu.
Lime de görüldü orada. Yalnız smoke içerisinden e, yürümeye karar veren bir oyuncu olacak o esnada. Hemen bir tane hasta havuzu çıkacak takım arkadaşını korumak için ama Wo0t geldi, Lime'ı yakaladı.
Gördüler çıktığını. Uf!
Alorante'den çıkan bir tane skor var. Kurtarabilecek mi?
Önüne bir pop flash.
Burayı Bu esnada Lewis'den double door baskısı al0rante.
Aa.
Takım arkadaşlarını çağıracak şimdi B'ye.
Evet.
bir v bir B'de olay var şu an.
E, yalnız bu çok daha avantajlı ama al0rante
Son otuz saniye.
Oo!
smoke kapatırken ne gördü de vurdu bu'yu bilmiyorum. Önce Wood'u tam aslında bu ikili bir flash peek'e backside'da hazırlanırken al0rante beklenmeyeni yaparak side'ın sağından yürüyüp önce Wood'u vurdu. Ardından Boo'yu vuruyor. Çok ekstra oyunlar iki ve üç. Oyuncu üstünlüğü Fokus'ta. Ultinin içerisinde olması zaten şu an iki oyuncunun çok büyük bir avantaj. al0rante tekrardan tespit edildi yalnız benjyfishy ses veriyor benjyfishy. Şöyle bir iki mermi göndermek istedi. Beklenmeyeni yaparak yürümek istedi ama aslında klonu kırdı. Bir diğer oyuncuyu da gördü aslında Lime.
Kimse gelemedi ki.
Ama dediğin gibi yani smoke var. Burada Molly var. Üzerine bir o paranoyadan çok kötü etkilendi ve buradan iki tane kill
Oo!
Spike B'de düştü.
ekstra ama yine de backup'ı düşüren al0rante.
Son otuz saniye.
Round'un en kritik killerinden birini aldı. Yine üç ve iki. Yine oyuncu üstünlüğü Fokus'ta.
Evet, buradaki yani Lime'ın Astezo bittiği anda hemen herkes hareketlendi orada ve avantajlı çıkıyorlar.
Spike yerleştirildi.
Rotasyon biraz geç kaldı burada, okuyamadı. İki oyuncusunu getirmek istemedi buraya. Heretics diyelim ve iki oyuncu site arkasında şimdi kullanılan bir Omen ultisiyle beraber tekrar pencereye doğru giden bir Fizzy. Bunu daha önce gördük. Alorante'nin Astezo'su şu anda yok. Bir tane şok var. Lewis İki oyuncuyu da gördü, kendisini gizledi.
Ayakta kalan son oyun.
al0rante benjyfishy'yi yakaladı. Bir tane sarsma var. Bulut bundan etkilendi ve Alorante'den.
dört. Arkasından çıkan dört tane oyuncu var. Klon'la birlikte ilerleyecekler. Bir backside flash'ı daha.
Of.
Buradan harika bir headshot Şerif'le birlikte. Devamında Lime. Round'daki ikinci killini aldı. Köprü tarafında bir oyuncu var ama Fokus avantajlı.
Wood ilk rakibini gördü. Bir şey çıkartamıyor ve burada olduğu biliniyor.
Spike yerleştirildi.
Canı da azaldı. Backside'da üç ve dört.
O flash geliyor.
Flash peek geliyor.
Pop flash çok iyi.
Yalnız perde kapandı orada.
Ay.
al0rante vurmaya devam ediyor.
Biraz erken gönderdi. Şimdi bu arada sarsma gelirken buraya smoke, ardından Molly, RieNs'ten iki tane kill.
RieNs.
İki oyuncunun yeri belli, gelen ok zamanında kırılamadı belki ama Wo0t hala backside'da.
Sol ultisi.
Üç oyuncuyla birlikte yaşamaya devam ediyorlar.
Oh!
Wood'dan kritik bir kill. yirmi bir canı var sadece Wood'un. Bir shock dart geldi. Wo0t düştü. Ama hala kalabalık burası derken RieNs de düştü.
Fizzy.
SEIDER'ın on dört canı var. Bu hala backside'da. Yardım alamıyor henüz. on üç saniye var.
Plant.
Plant'i alıyor SEIDER. Bu esnada takım arkadaşını korumaya çalışacak ama bu da yine benjyfishy'yi bekledi.
Son on saniye. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Kritik bir kill. Çok soğukkanlı bu. Tek başına kaldı. Fizzy'ye bakıyor round.
Evet, Fizzy smoke arkasında kaldı. Arkasından da endişe ediyor şu anda ama iki oyuncu da saat içerisinde şu anda birbirleriyle yan yana gelecekler omuz omuza. Bu bir ve ikide avantajlı senaryoyu oynamak istiyorlar ve ilk rakibini gördü Fizzy ama kendisi de görüldü burada ve smoke arkasında yarıya kadar aldığı imhayı gerçekleştiriyor bu.
Gördüler.
Smoke'tan çıkmaya karar vermedi Fizzy ama benjyfishy rakibinin kendi smoke'undan çıkması diğer tarafta e, ve yalnız bu Kullanıldı. Klonu kıracak.
Oo, full kör.
Bu.
Sarsma da yedi.
O her şeyi yedi. Lime ulti açacak, gördü rakibini.
O vuramadı ama.
Hasar var ama öldüremedi. Sesleri alıyor şu anda. Gelen bir tane asit havuzu. Lime yalnız gitti ve B'ye oynuyorlar.
B'ye oynuyorlar ama B'de de iki tane oyuncu var.
RieNs bir tane vurdu. Aa, Fizzy Judge'la düşürülecek. Lime RieNs yakalamış. benjyfishy hala hayatta burada ve Lime onu da vurmayı başarıyor.
Lime.
üç ve üç.
Acayip bir round. Acayip bir round. Ulti gelecek mi diye bakıyorum. Hayır, Alorante'nin hala bir yükten, iki yükten. Düzeltiyorum, şimdi delay vardı. Lime bu arada round'un içerisindeki üçüncü killini alırken Wo0t düşen isim. üç ve ikide avantaj tamamen Fokus'ta. Bu gelecek. Elbow'da bir oyuncu var yalnız, bu onu beklemeyecektir ve Lewis'in killiyle birlikte uzatmaya gidiyor gibi gözüküyoruz şu an için.
Herkes main'e kaçabildi.
MiniBoo kalan son isim. Side'ın önüne kadar geldi MiniBoo. Ama ya burada yapabileceği pek bir şey yok. Pozisyonlar çok güçlü. Flash'la öne çıkmaya çalıştı ve Alorant yerler mi burada?
Bu var burada. Oo, yalnız geçti arkasına kutunun. Bekleniyor mu orada? Gelen flash var.
Flash geldi ama kontrol, kontrol etmediler.
Bu kafayı dönmüş.
Aa, bir kill sadece.
Birebir bir değişim var. Şimdi
Alorante Minibu'yu yakalamış. benjyfishy'den bir takas var. Alorante sadece bir kill'de kaldı round içerisinde. Kafesle birlikte side'a geçmeye çalışacaklar.
Fizzy.
Fizzy yalnız farklı bir açıya tutuyor.
Aa, kötü paranoya.
İki oyuncu kör değil ama yine de Fizzy ilk kill aldı. Devamında RieNs'ten gelen takas durumu iki ve iki. Side'da hala bir oyuncu var ve Lewis'in kill'iyle birlikte tek başına kaldı Wo0t.
Oo.
Bunu yapması lazım. yirmi beş saniye. Side'ın etrafında iki oyuncu, Wo0t ilkini aldı.
Oo.
yedi mermisi var sadece Wo0t. Yapar mı? Bir wallbang headshot gitti.
Headshot wallbang.
Hemen reload atacak. Zamanı hala var. Nerede olduğunu biliyor. Bir gir çık daha geldi ve Wo0t yaptı bunu.
Oo!
Girmediklerine dair hiçbir fikirleri yoktu. Ta ki şu ana kadar. Çünkü RieNs'i görebildiğim kadarıyla rotasyon geliyor. Lewis'ten gelen MiniBoo skoru. Ardından Boo'dan gelen bir takas.
Son on saniye.
SEIDER düştü. Plant'i rahat bir şekilde alabilecek gibi gözüküyor Fizzy. Olay mahalline biraz geç gelecek bir benjyfishy var. Onu bekleyebilirler backside'da. Side'ın etrafında tek bir oyuncu var sadece. O da sanıyorum Lime. Evet, Lime e, Orange tarafını e, kontrol ediyor şu an için. Ve Lewis Bu'yu yakalamış. Takas geldi.
RieNs üçe üçe getirdi tekrar. Gönderdiği ok. Info vermedi. Lime.
Aa.
Aa, Wo0t. Yetenek kullandıktan sonra silah alana kadar düşecek ama Benji'den takas var.
Benji.
Durum iki ve iki, paranoya çok iyi geldi Fizzy'den.
Paranoya.
Ama
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo. Çok normal.
o da verelim e, krediyi çünkü double fake vardı.
E, tabii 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 ki. Evet.
Yani e, yine bir şey değiştirdiler. Yalnız açılışı yapan Wo0t oldu.
Wood.
B tarafındaki agresiflik denemesi sonuç vermedi. Ve o Lime yalnız.
Oh, Lime. Lewis'in yeri açığa çıkarılamadı henüz. E, T P de geliyor bu esnada ama herhangi bir yetenek kullanamayacak. Bıçak isabet altına aldı Lewis'i ama Lewis kontrol edilmedi.
Oo!
Birebir takas. Ucuz kurtuldu şu an Heretics.
Yalnız gelen oyuncu var.
Son on saniye.
Lime.
Şimdi plant geldi.
Yapamaz, hamle yapamaz buradan.
Yani hamle yapamayacak, yapamayacak, takım arkadaşlarını bekleyecek.
O Wallbang yiyebilir yalnız.
O görüldü ama. Görüldü, yeri görüldü, işaretlendi şimdi galiba.
O Wallbang Wo- gelir mi?
Ama kendisini wallbang yemeyeceği pozisyonu aldı Lime burada akıllıca.
O backside'e bir oyuncu geçse dümdüz vuracakmış.
Ama risk almadılar çünkü burası, burada gelen oyuncular var.
Tabii tabii.
üç ve üçte şimdi site içerisinde bir tane oyuncu var. MiniBoo'nun değiştirdiği pozisyonu görüyoruz. Smoke arkası kalan bir tane Wo0t var. Stavuz'un etkisi geçecek artık. RieNs Fizzy'yi yakalamayı başardı.
RieNs.
Sayı avantajı artık Heretics'te. RieNs site arkasındaki oyuncuları gördü.
Wood.
Wo0t bir tane daha vuruyor. Ve artık al0rante tek başına bir ve bire getirdi RieNs.
Zaman.
Ve al0rante bir kez
Var mı?
ve o MiniBoo buradan çıkmak durumunda, T P'sini attı. Aktifti neyse ki. Yalnız geçişte RieNs.
Oo. Çok iyi spam.
Lewis'i yakaladı. Astavuzu da vardı orada.
kırk saniye.
Lewis'in erken düştüğünü görüyoruz ama arka vuruş Alorante'den.
Mini bu.
Ama MiniBoo site arkasında harika iş yaptı.
Mini bu.
İki skor. Fizzy MiniBoo'yu yakaladı. Aa, bir tane daha vurdu.
Fizzy.
Hem de oraya çıktıktan sonra herkes ekstra yapıyor.
Herkes ekstra yapıyor Eren.
iki ve iki. Fizzy plant'i alacak.
Ya çok uzaklar.
benjyfishy çok uzak. iki ve ikide turnuvada kalmak için burada Heretics oynayacak.
SEIDER side'da. Fizzy main'e çıktı. Wo0t bir flash'ı var, bir molly'si var. benjyfishy'de herhangi bir utility kalmadı.
O Fizzy ulti attı.
İki oyuncuyu da gördüler. Bu arada bozdu ama çok iyi dikkat çekti ve Sider'ın aldığı timingle birlikte tek başına benjyfishy ve FOKUS finale çıkan ikinci takım oluyor.
Oo.
Heretics'i mağlup ederek uzatmalarda on beş on üç.